Melis Çelen'e çiçek siparişini getirdim.
Ben alsam oluyor mu?
Tabii olur. Şunu imzalar mısınız? İyi günler.
Hoş geldiniz Sumru Hanım.
Hoş bulduk.
Mert sizi bekliyor. Çok seviyor sizi. Ne desek olmadı. İlla Sumru anne dedi.
Öyledir o. Çiçekler güzelmiş.
Evet Melis Hanım'a.
Aa, hayır olsun.
Aa Sumru teyze, hoş geldin.
Hoş bulduk canım, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Hı.
Bu size Melis Hanım.
Sahi mi? Bu şansı verdiğin için. Bunları benim için odama koyar mısın suya?
Tabii koyarım.
Sağ ol.
Arda, belki senin elinden yer, denesene.
Deneyelim. Mert'ciğim, yer misin? Bak ballı ekmek var, patates var, peynir var. Ha?
Günaydın herkese.
Anne!
Ah. Sen çok mu özledin Sumru anneni ha?
Ah ah ah, hem de ne özlemek ne özlemek. Vallahi biz bir türlü sakinleştiremedik.
Evet, koca ev bir çocuğu tutamadık.
Niye öyle oldu bakayım? Hı?
Sumrucuğum hadi gel kahvaltı edelim.
Ay yok, çok teşekkür ederim. Biz gidelim canım.
Sumru Hanım lütfen buyurun. Mert de bir şey yemedi zaten.
Sağ ol Cenk'ciğim. Çalışmam gerekiyor. Gidecek bir işim var.
Peki.
Mert'ciğim, tekrardan gelirsin değil mi? Arda arkadaş özler bak seni.
Arda Mert'i görmeye gelir.
Gelir tabii Mert'ciğim. Bundan sonra bize gelir Arda.
Gelir.
Mert'ciğim.
Biz artık gidelim.
Sumrucuğum çok sağ ol geldiğin için.
Esas ben Mert'i misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederim hayatım.
Ne demek?
Hadi bakalım. Hadi gidelim oğlum. Gidelim.
Hadi, Hadi ben geçiririm sizi.
Oğlummuş. Bana inat olsun diye yapıyor hep bunları.
Takma kafanı Azra. Hadi bir şeyler atıştır çıkalım.
Aç değilim ben.
Biz eve mi gideceğiz Azra abla?
Evet bir tanem, eve gideceğiz. Hadi bitir kahvaltını çıkalım.
Gelin. Gel.
Ben akşam Azra ile konuştum biraz. Kardeşiyle barışsın, pılını pırtını toplayıp gidecek bu evden. Ay sen de diyorum Mert'le konuşursan.
Tamam, o iş bende. Yani aslında çocuğu okula göndersek toparlayacak da.
Biliyorum biliyorum. Aklımda en kısa zamanda annemle konuşacağım.
Tamam canım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal de bakalım.
Hoşça kal Mert'ciğim. Hoşça kal.
Hadi.